C four Gamer'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben de çok hızlı. Uuu.
O kadar da hızlı değil. Bugün Hunger Games oynayacağız gördüğünüz gibi.
Uuu, olsun, çok hızlıydı yine.
M C S yedi.
Adam gidiyor benim yere. Senin var ya, senin sövmek istiyorum.
Armor, Armor ve Golden Apple.
Aa.
Arkandayım.
Adam adam adam. Adam amına koydum. Adama da senin var ya gelmişini geçmişini var ya.
Oh.
Of, manyak söverim ben. Çok pis küfür ederim ha ben.
Cimcikle cimcikle.
Adam.
Neyse sen onu alırsın.
Ay,
Alıyorsun değil mi sen onu?
evet, ben onu öldürüyorum.
Ben ortadan bir an önce uzaklaşacağım.
Hı? Niye?
Oğlum manyak V S oluyor ortada, bilmiyor musun?
Ben biliyorum ya, bilmez miyim canım ben.
Ee.
Adamın kılıcı varmış lan. Şaka yaptım. Kandı. Olsun ama şeyle beni uzaklaştırabilir. Şeyle. Dokundur dokundur.
Şurada adam mı var?
Şunu şöyle arkama toplayayım.
Ay! İmdat! <laughs>
İmdat diyor ya. Salağa bak. Gitme dedim değil mi? Gerizekalı.
Help! Aa, adam arkamda değil.
Ölmedin mi? Ay keşke ölseymiş.
Bir git ya. Pasta buldum lan.
Benim de var. Tamam mı? Hava mı yapıyorsun sen?
Evet.
Şşt. Ben ortadayım. Kimse yok. Aa varmış lan. Ne ara bu kadar geliştiniz ya?
Kılıcın var mı? Kılıçlı adam arkamda.
Ha ha ha. Ben ortadayım, salak salak chest topluyorum.
Tuzağa düşer mi o? Tuzağa, tuzağa düşer mi ki?
Ne bileyim. Salak.
Aa, düşmedi galiba. Evet, düşmemiş. Oğlum yardım.
Chestlerin hepsine baktım. Öküz gibi toplamışlar.
Kılıç bulup ortaya gel.
Aa, gördüm lan. Ortadayım ben şu anda. Adama dalayım mı?
Kılıç bulup gel.
Çık çık. Ne kılıcı salak.
Kılıcı var salak. Kaç.
Götümden boş vereyim kılıcı.
Dar, dalma kaç.
Beni kol.
Öldün değil mi lan?
Hayır daha ölmedim. Ben koşuyorum.
Aa, Iron setli herif.
Aa, bana dalmıyorlar vallahi, ben topukladım acı. Ay burada yer varmış. Aman. Ay ay ama artık Allah belanı vermesin.
<gasps> Adamın arkasındaydım ve haberi yoktu.
Uuu.
Hmm.
Şöyle.
Resmen fake attı filan.
Uuu filan böyle. Uuu burada da chest varmış. Uuu hepsini araklamışlar. Buraya girip kapatıyorum.
<gasps> Aa! Oğlum o adam niye orada durdu?
Biliyorum ben. Ha pasta yedim.
Taş kılıçlı herifin. Ay. Ay.
Hiç burada ne yapıyoruz ki?
O kanka adam geliyor.
Bana ne? Bana mı geliyor? Sana geliyor.
Ya. Bütün kaslarımı sıkıyorum şu an. Oo, burada biri ölmüş. Gel gel ortaya gel. Baltam falan var.
Oo geldim hacı, neredesin? Arkandayım. Arkanda kimse yok yalnız senin.
Oo, adam geldi, kaç kaç kaç.
Bak bana bir şey at. Benim lan benim. Oğlum ha.
Hayır, başka ayrı setli adam var. Kör müsün?
O başkaymış. Bana atacak bir şey var mı?
Dur şunu yiyeyim. Adam geliyor.
Arkadaşın tam atacak bir şey var mı?
Al al. Al attım al.
Hoppa. Anladım kim alamadım. Aldım aldım aldım. Merak etme canım, aldım.
Şunu neyse sonra atarım.
Lan ne yapıyor lan? İki kişi öküz gibi flyer'ın. Oğlum salak salak kaçamıyorum ki sen. Ay encek kaçamıyorum. Buzların üstüne.
Al al şunu al şunu. Şunu da al.
Tat. Tat. Dalak mı?
Dalalım.
This is Sparta.
Arkadan sıkıştıracağız, gel gel.
Aga ben buradan gidiyorum.
Oo, V S'ye gel.
Aga orada. Aynen hacı. Aa, dur ben oradan geleyim. Bir de önümden çıkarlar. Nereden girdiniz ki siz?
Kanka burada manyak yani burası, o kadarını söyleyeyim. Adamı öldürüyorum ben.
Videoda videosun, videosun.
Evet. Adamı alıyorum da ölmüyor.
Burada tuzak.
Hah, öldü tamam.
Alo, anlamıyor oraya, ben anlamıyorum oraya. Öldün mü?
Manyak armorum var. Diamond görüyorum şu an bir yerde. Iron setim kanka.
Ortaya gelebilir misin kanka?
Kanka Iron setim.
Ortada da adamlar var, anlatabiliyor muyum? Ama beni kovalamıyorlar.
Oğlum Iron setim ve taş kılıcım.
Bu sen misin? Acaba?
Hayır. Galiba evet evet senin ismini gördüm. Şunu alabilirsem. Hop.
Ben öldüm.
Aldım tamam. Dia'ya da aldım.
Buradan nasıl çıkacağız?
Heh.
Aa, burada ya- şeyler var.
Şimdi besleyeceğim seni.
Ye beni. Büyüt beni.
Al.
Abi dur. Neredesin?
Al e, şuraya atıyorum.
At at.
Ana o kadar da çok şeyim yokmuş lan.
At. Uf. Oha.
Aa dur dur şunu da al.
Of.
Şunu da al.
Çok iyi. Tamam hadi gidelim.
Armoruma şaşırır bir insan ya.
Abi ortadakiler çok dandik.
Şunu da al, şunu da al, şunu da al, şunu da al. Al. Dur gereksizleri buraya boşaltacağım ben.
Sağ.
Senin pantolonun ne? Ha demir.
Abi hadi gidelim ya. Abi artı ortadakileri kesmemiz lazım.
Kılıç attım mı ben sana kılıç? Kılıç attım mı ben sana?
Attın attın. O yemek yiyeyim.
Dur bekle be.
Ben ortadayım. Adamlar team acı. Team.
Dur geliyorum oğlum, alırız her türlü. Neleri var?
Keseriz onları. Abi flyer'lar da keseriz olsun.
Yemek yiyeyim.
Abi çok adam gibi dalarsak keseriz yani onları, anlatabiliyor muyum?
Hani yoklar ortada.
Git ortaya bak. Gittiler, bir yere girdiler. Ben arkandayım ben. Gördün mü? Şuraya girdiler hadi, şu tarafa gittiler.
Ha gördüm birini.
Ah, nah ben de gördüm. <laughs> Nah burada nah. Aa, adam bir şey yapacak lan. Ha salak bizi görmedi.
O diamond kılıç yapacak.
Diamond, diamond var adamın. Ay neredesin? Bu sen misin? Adamın diamond'ı var.
Büyük hata yaptı, o kadarını söyleyeyim. Abi bir vuruşluk canı var.
Oh. Biliyorum da.
Ya. Dur sıkıştıracağım. Aa, mouse kaydı, nereye gidiyor? Al onu al.
Oha dal
Al onu.
dalamıyorum, alamıyorum ki. Alamıyorum, alamıyorum.
Ya mouse'um kayıyor oğlum.
Bir tane daha adam geldi, bir tane daha geldi arkanda.
Kaçıyor bu. Ben buna dalacağım oğlum. Ya.
Oğlum hangi birine dalayım anlamadım ki.
Hepsine dal, hepsine.
Ha salaklar birbirlerine vurdular.
Arkamda mı birisi?
Birini kesiyorum galiba. Yok kesemiyorum ki. Ama adamı manyak demeye çaktım ha. Birini kestim ben.
Oğlum dikkat, buraya gel. Oo, yarım kalple aldım adamı.
Bravo. Şimdi bir tek biz kaldık lan.
Ha. Ana.
Ha.
Dur kılıç yapacağım.
Aga da Iron Iron çıktı mı?
Ha, sana da iron kılıç.
Tamam.
Ee,
Hadi. Yine kazandık.
senin neyin eksik? Dur.
Videodasın değil mi sen? Videodasın değil mi?
Aha. Dur bir dakika.
Tamam dur. Neler çıktı acı senden? Atsana şunları yere ya.
Dur çubuk at bana, çabuk çubuk at. Yo atma atma tamam.
Al attım ki.
Al sana, sana bir şeyler atacağım da ayakkabı. Heh.
Hı, nereye kadar gidiyor öküze bak. Canım benim. Bu ne lan? Ha Iron kılıç var mı Iron?
Iron al al, atmayı unuttum al. Şu attım bak. Lan şuraya attım.
Yok mu oldu? Yok oldu lan.
Aşağı düşmüştür.
Abi yok. Ha acı yok yok başka bir yere gitmişik. E burası neresi?
Ana.
Aga gitti Iron Iron kılıcı. Aga sen taş kılıcı alsana. Ne olur acı.
Tamam bekle, canım da olsun.
Veya dur ya tamam diamond veya tamam taş kılıcı al. Canın da olsun da.
Taş kılıcım yok ki oğlum benim, atmışım. Ver bir tane taş kılıç.
Bunu da atacağım ben sana. Al. Şu gereksizleri fırlatayım da şuraya. Dur gel foto alayım gel bir şuradan şöyle bir foto.
Ha.
Sen diamond kılıcı göster yine.
Ha dur. Ben de alacağım.
Ay dur. Şöyle bir üç. Sen, sen olduğun yere hafiften yuk yukarı.
Aldım ben.
Ha, tamam. Dur ben aldım.
Aldın mı sen?
Aldım. Bir de şu tarafa bak. Şu tarafa. Tamam hacı sağ ol teşekkür ederim. Ay hayranınım sizin hayranım.
Ha. Hadi geç karşıya.
Hadi. Ha, tamam dur. Şurada mı? Tamam. Dın dırı dı dın dı.
üç, iki, bir başla.
Aga taş kılıç. Oh, ne, ne karateci gittim ya.
Of. Ha canım gitmedi. <laughs>
Yok be.
Gel buraya gel. Buraya gel. Şş, sen sen kırmızılı gel.
Ay ben sana vuruyorum da bir şey olduğu yok sana.
Abi ben ne? Ay. Oo, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Yine mi ben?
Ama kaçmak yok, adam gibi dalacağız herkes.
Ölüyor, öldü.
Ya.
<laughs> Kaç kalbin kaldı?
Bir de şöyle hemen, hemen şöyle bir foto.
Kaç kalbin kaldı?
Ha? Oğlum üç dört kalbim vardı.
Kaç kalbin kaldı? Ha.
Bir tane doldu işte daha demin.
Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada kafama ok yemişim. Hadi bay.